Merhaba, ben Muhammet Altıntaş. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir Brawl Stars oyunuyla sizlerle beraberiz. Bugün yeni oyunumu açtım arkadaşlar. Bugün 3. günüm. Ödülleri hızlıca alalım. Size de zaman kaybettirmek istemiyorum. Hemen dükkan diyelim buradan. Dükkanda ücretsiz hediyelerimizi alalım. Savaşçılar diyor. Bu savaşçıyı yükseltmeye alalım. Yükseltelim. Geri diyelim tekrardan. Etkinliklerimize bakalım. Daha kupam, yani ben daha hiç oynamıyorum bu aralar. Yoğunluktan dolayı. Kupamızı yükselttikten sonra tabii ki her videomda söylediğim gibi bunları da açacağız arkadaşlar. Hemen hesaplaşma diyelim. Tek diyelim ve karakterimizi değiştirelim arkadaşlar. Karakterimizi bu sefer Nina yapalım. Nita seçtik. Oyna diyelim. Evet. İkinci savaşçıyı da aldık arkadaşlar. Hemen üçüncü savaşçıyı da alalım hızlıca. Şu anda 5 tane şeyimiz oldu. Yükseltmemiz oldu. Güçlendirmemiz oldu. Kalan savaşçı 4. Şu anda 10 tane gücümüz var arkadaşlar. Evet, yine birinciliği aldık arkadaşlar. 10 tane kupamızı aldık. Devam diyelim. Bugün biraz videoyu uzun tutacağım. Biraz kupa kasmak istiyorum. Sizlerle beraber. Yine şurada bir tane ücretsizimiz var dükkanımızda. Hemen bu tarafa doğru çekelim. Günlük hediyeye tıklayalım. Buradan ücretsiz hediyelerimizi alalım. Geri diyelim. Tekrardan farklı karakterlerle, yani savaşçılarla savaşımıza devam edelim. Şu anda El Primo ile oyun oynayalım. Savaşımıza başlayalım arkadaşlar. <clears throat> İlk savaşımızı aldık arkadaşlar. Bu kutuyu da aldık. Şu anda canımız full. Evet, bunu da aldık arkadaşlar. Hemen burada bir tane daha var. Evet, bunu da hızlıdan aldık. Son kalan benimle beraber 3 kişi. Hemen hızlıdan onları da bulalım. Son kalan bir kişi kaldı. Yine hesaplaşma var. İnternetimizde bir bağlantı sorunu var şu anda gözüküyor ama. Buradasın, kaçma. İkimize yakın dövüş. Hadi bakalım. Sizce kim alır? Deneyip göreceğiz. Zehirleneceksin. Çıkmazsan zehirleneceksin. Mecbur çıkacaksın. Evet, yine birinciyiz arkadaşlar. Buradaki etkinliğimizi aldık sanırsam. Bir de elmas kapmaca oynayalım. Elmas kapmacada bu karakterle mi oynayalım? Evet, bu karakterle oynayalım. Savaşçıyla. Yine biliyorsunuz arkadaşlar, elmas kapmacada 10 tane elması alan takım kazanıyor. Canım çok az. Şu anda 2 elmas bende. Hemen burada bir tane elmas var. Hızlıdan alayım. Kaçtı. Canım çok az, kaçmam lazım. Canımı fullemem lazım. Evet, canımız full şu anda.
O şu anda birinciyiz arkadaşlar. Bu şekilde kalmaya devam edersek oyunu kazanacağız. Evet arkadaşlar, bunda da birinci olduk. Daha sonra diyelim. Bakalım hala kupa eksiğimiz var. 139 kupamız var. Buna bir tıklayalım. Biraz daha kupa alalım arkadaşlar. Sonra tekrar diğer şeylere devam ederiz. 150 kupada savaş topu açılacak. Elmas kapmacada devam edelim bence. Savaş diyelim. Ya da çıkış diyebiliyoruz mu? Diyemiyoruz. Savaşı değiştirecektik. Hemen ilk elması alayım. Elmasımız düştü arkadaşlar. Gerçi onların 0, bizim 3 tane. Biz hala öndeyiz. Şunları toplarsak hızlıdan. Kaçmam lazım. Canımız full, gidebiliriz. Bir tane daha elmas alınca oyunu kazanıyoruz ama. O araya kaldım ya. Nasıl oldu? Araya sıkıştık. Şimdi kazanacağımız oyunu kaybedeceğiz.
Araya sıkıştım, komple elmasları kaybettik ya. Şu anda 18 tane tek bir kişide. Onu korumamız lazım. O son anda ya. Neyse bizim takımda hala. Son 20 saniye. Son 5 saniye. 3, 2, 1. Evet. Yine kazandık arkadaşlar. Hemen çıkış yapalım. 140. Buradan da hediyemizi alalım. Savaşçılar diyelim. Şu anda yine 4 tane savaşçımız var. Bu sefer bunu alalım. Yine elmas kapmacada devam etmeyi düşünüyorum.
Canım çok az, canım çok az, canım çok az. Doldu. Yine öndeyiz arkadaşlar. Evet, tabii ki ben öldüm yine. İlk defa yani bu bölümde. Evet arkadaşlar, yine birinci olarak tamamladık. Şu anda savaş topu açıldı arkadaşlar. Yeni etkinlik. 800 kupa lazım. 800 kupa olunca iki tane etkinliğimiz açılacak. Yükseltmelere bakalım. Yükselteceğimiz bir şey şu anda yok arkadaşlar. Etkinliklere bakalım. Etkinlikler yok. Hani yine de kupa yükseltmeye devam etmek istiyorum arkadaşlar. Birkaç bölüm daha, birkaç savaş daha yapalım. Sonra bakalım duruma göre. Zaten yeni etkinlikte oynayalım hatta. Bunu seçelim. Oyna diyelim. Evet, bir tane atamadan öldük. Neden derseniz elimde top vardı. Yani ayağımda top vardı. Yine ikinci sefer öldük. Kaç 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 kaç. Bu arada gol atan kazanıyor tabii ki.
3 kişinin arasına daldık. Tabii ki de ilerleyemedik. Evet, şu anda 1-0 öndeler. 2 gol atan kazanıyor. Evet, şu anda 1-1. Evet, şu anda maçı kazandık arkadaşlar. 12 taşa bunu alabiliyoruz. Elmasa yani. Benim şu anda 10 tane elmasım var. Bunu 29 elmas istiyor. Benim elmasım çok az. O yüzden dolayı şu anda arkadaşlar bugünlük de oyunumuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.